Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ki en son abi klan, klana gelecekti ama onun klanı vardı. Arkadaşlar o abi klana geldi, hatta şu anda beni izliyor. Ben onu yönetici yaptım. Şimdi bunu atacağım. Eğer bunu yenersem bu da klanımıza gelecek. Yani klanımız büyüyor. Önemli bir V S. Of, çok sağlam. Her can azalan rakibe rushlanmaz. Allah. Hayır. Bu V S önemli. Pek konuşmayacağım. Ya sokarım ha. Gel an. Angut gel. Angut. Çok sinir oldum. Yat. Hayır ya. Daha öne geçmeden çocuğa yumruk deniyorum. Hayır, yenileceğim bu V S'de. Çok konuşuyorum. Hayır. Ya abicim ne ara oraya geçiyorsun? Tek şansım oraya geçip alırım anca. Yoksa alamam.
Çok güzel. Hayır. Kaybediyorum. Yenmem lazım bu V S'yi. Lan yumruk atacaktım ben.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Çok kötü oldu bu. Ya abi nasıl ya? Nasıl? Sinir küpündeyim şu anda. Stres yok.
Stres yok. Abi stres yok ya. Hadi yeneyim şu eseyi. Ya zaten benim yumruktan sonra mental gitti ki. Mental gitti benim. Mentali gitti benim. Abi oradan oyna oynaya sen de bir hal oldun ha. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır, çevirebileceğim tek imkandı. Çevirebileceğim tek şeydi. İmkandı. Hayaller, hayaller. Hayallerin.
Abicim F P S düştü. Bunun F P S kaç belli değil.
The blue team doesn't have a lot of time left. The red team
Abi F P S'iniz düşük ya. Çevirebileceğim tek imkanı kaybettim. Tek imkandı.
Kanka.
Eline koluna sağlık.
Eline sağlık.
Senin de.
Ben klanla gelebilirim istersen. Klanla geleyim mi?
Ya olur. Gelirsen güzel olur. Sen kaç F P S'sin?
Ben klanımı otuz.
Ha, ben de diyorum ki niye bu kadar hızlı? Ben de otuzum ama sen bir...
Senin telefon ne?
Benim telefon Oppo Reno dört Lite. Yani en iyi otuz F P S olabilir benimki.
Oo.
Hiç kasma yaşamıyorum.
Oha.
Benim yaşım on iki abi, senin?
Aa, on iki benim de on iki. Oğlum bu ne şans?
<laughs> İkimiz de otuz F P S'iz. Gelmek istersen gel.
Evet.
Yolumuz açık.
Ben bu klanın liderliğini bir salayım. Gelin tam bekle bir.
Tamam. O arkadaşım çıkmasaydı attıracaktım da sizi V S'ye çıkmış. O arkadaşım aslında benimle neredeyse aynı oynuyor.
Şu bana gelmek isteyen mi?
A, şey şey. Sen on bir misin Grozi?
Benimle V S gelmek isteyen mi?
Grozi sen on bir misin? Yaşına göre çok iyisin. Yaşına göre iyisin ya. kırk beş Fuvox e, o da güzel oynuyor da. Ha, dur bak.
Rosie, bir V S atalım ya Cesur. Bir bizim için V S oda kur zaten en iyisiyiz. Beni bir yönetici yapar mısın ya?
Yönetici Grozi'de.
Klanın en iyi... Bana çek. Tamam şey yapalım. V S atalım yine yönetici olur mu?
Bilmiyorum.
Ama ilk önce Grozi'ye verdim ya. Bir şey olmaz ki. Bir şey olmaz zaten.
Grozi.
Ya ben TikTok'ta görüyorum iki kişi şey yapıyorlar.
Peki Grozi. E, Grozi yapalım mı?
İki kişi yönetici nasıl oluyor ya?
Bu seviye kalkınca oluyor.
Ha?
Grozi V S atalım. Kim yenerse o yönetici olsun mu?
Ama ben Grozi'yi yendim zaten. Yani her türlü şey olur. Dur bekle. Şey geldi.
Yine atalım yani.
Burak abi.
Bring up voice chat.
Vox abi.
Burak abi. E, Firex de klana katıldı. Yenildim ama gene de katıldı. Grozi var ya on bir yaşındaymış ha.
Tamam benle gelsen.
Şaşırdım.
Tamam kankam gel benimle.
Tamam ben de Grozi e, ben e, size odayı kurayım, quit atayım.
Tamam sen izleyici modu.
İzleyeceksen Cesur
Yok ya.
Ben şimdi kimle atıyorum?
izleyeceksen rakip gözü alacağım.
Sen Fuvox'la atıyorsun, Fuvox'la.
Rakip gözü alacağım. Cesur izleyecek senden rakip gözü alacağım.
Tamam abi.
Hayır.
Videoya çık. Ya hadi lan.
Depolamam yok.
Hadi.
Yok yok Grozi. Ben seninle e, lobide duracağım. Sen beni bekle. Ben bunların ben bunları oda kurayım çıkayım.
Cesur. Grozi'ni de al, siz izleye bakın. İzleyin bizi.
Ya yok ya. Hadi kuruyorum ben. Hepiniz dağılın.
Rakip alacağım senden.
Ya herkes bir şeyler istiyor. Ana son yirmi üç saat kalmış. yedi günlük açmıştım bu arada bu odayı da. Hadi lan dağılın. Hı. Dağıldı. Hemen benim çıkmam lazım. Bunları odayı kurayım. Hadi hadi çok hızlı. Çok hızlı olmanız lazım. Benim de Grozi. Grozi bu arada on bir yaşındaymış. Abi dedik. Grozi'ye şaşırdık. Grozi güzel oynuyor. Evet. Grozi'nin oynayışını beğendim ama yendim. yirmi, on beşe yirmi. Güzeldi. O V S güzel oldu yani. Arkadaşlar yani o V S iyiydi. Fivex, Fivex.
Burada dur, burada dur, seninle sohbet edelim.
Sana bir şey diyeceğim. Bak şimdi.
Sen tamam.
Benim TikTok'um var.
Benim de var.
Benim de var.
Ha bak oraya gir. Benim orada YouTube klan, e, YouTube'um var.
Sen pus burada. Sen sen burada pus, burada pus, sen ben oynayacağım, sohbet edelim.
Beni şey yap. Hadi ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum.
Çıkma çıkma sohbet edelim.
Oho çıktı. Çıktım bile.
Sesin geliyor, sesin geliyor.
Çıktım.
Kanka gel klana birilerini bulak ya. Klana gelecek birilerini bulak bence. Ha, partner olak mı? Partner nasıl oluyor? Şaşırdım. on bir yaş deyince şaşırdım baya. Ben de on ikiyim. Yani on ikime gireceğim. Yani ben de aslında on birim. Ha, dört yüz birliktelik. Dur bekle. Partner. Aynen dört yüz birliktelik diyor. Nasıl kasabiliriz? Sen de mi hastasın ya? Ben de hastayım. Normalde ben de daha iyi oynuyorum da işte benim hassasiyet gitti. Ben yeni hassasiyet yaptım. He. Bak şimdi benim, ben şu anda YouTube videosundayım da. Benim YouTube'um var. Bak sana ben TikTok'umu vereyim. TikTok'uma gir, orada YouTube yazıyor. Oraya bas. YouTube'umu görürsün zaten. Dur bekle, ismime bakayım. Bak TikTok'ta ismim Cesur alt T D M sıfır on yedi. Hesabıma gir, orada YouTube var e, biyografimde. Oraya bas. Abone ol. Ben de o zaman o zamana kadar bu videoyu atarım. Zaten şimdi bir tane video atacağım. Bir tane de atacağım. Yani iki video atacağım. Oraya gir, bulursun zaten. Şu kaydı kapatayım.